Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Elif de video çekiyor. Ben ben size demiştim her pazar Elif Y T B R ile video çekeceğim diye. <laughs>
Ben de size demiştim ki <laughs> pazar günü hikaye videoları gelecek.
Şu an Elif de video çekiyor ve ben de aynı anda. Dansı da aynı anda. Evet.
Dedim mi demedim? <laughs>
Ben demedim önce.
Hira.
Evet, aynı dansı birlikte yapıyoruz. Efendim.
Hey arkadaşlar.
Hadi o zaman. Arkadaşlar bugün
Ve takipçimiz de burada, burada ikimizin takip.
evet takipçimiz bilmiyorum gitti.
Arkadaşlar ben Hira'yla arkadaş.
Sıkılmıştır. Hı.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi benim üstüme tıklayın ikiniz de.
Hmm,
Ev tuşu var, ona bas. Bekleyin. Tamam mı çocuklar? Mesela tıkladım mı? Ev tuşu var, ona bas.
Evet.
Evet geldik. Hepimiz geldik.
acaba evin acaba evin evini çalsam diyorum.
Hira evimi beğenmeden evime girilmez.
Ben beğendim.
Evimi beğen.
Tamam. Evini nasıl beğeneceğim ki? Ha pardon.
<laughs> Ya ikimiz de video çekiyoruz.
Oha! Şu çam ağacını çeksen like atabileceğim ama. Neyse attım, gerek yok, attım.
Hı?
Girelim.
Hı? Hı?
Tamam, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar?
Evet, şimdi hikaye yapıyoruz.
Em şey hayır dur bir hikayeden önce like atıp abone olun.
Evet.
Lütfen. Biz bu hikayeler için çok uğraşıyoruz ama.
Benim kanalımda yüz doksan dört izlenme oldu. Neredeyse iki yüz olacak yani.
Like atıp abone olun. Biz bunlar için çok uğraşıyoruz.
Evet arkadaşlar ya. Biraz bize de hak verin.
Bir şey söyleyeceğim. Banyo var mı? Benim köpeğim şey oldu da. Neydi ya o?
Burada burada.
Yıkamak istiyorum. Bip. Nerede banyo?
Benim köpeğim yıkanmak istiyor.
Banyo. Banyo. Banyo nerede?
Okey'e bas.
Görüyoruz zaten kör
Ya seni getirmeye çalıştım.
Köpek için banyo var mı?
Ya, gel bak benimle Hira'yı takip et. Evet burası hadi.
E, hayır köpeğim için.
Benim de.
Yok bende. Ama alırım. Alırım. Çıkın iki dakika.
Ne?
Banyo mu?
Bir insan böyle bir evinden mi atır mi, misafirleri Elif ya?
Evet. Banyo.
Ya bir dakika.
Allah Allah.
Benim mi suçum?
Bir, bir banyo bir de bir de bir banyo bir de yem.
Onu kız. O
Su.
su mu?
Hı hı.
Tam su koyuyorum o zaman. Bakın.
Banyo.
Bir de tuvalet.
Banyo banyo.
Banyo koydum bir de.
Hadi hadi. Benim param bitti. Alamıyorum banyo.
İyi olmuş.
Banyoyu alsaydım keşke.
Senin köpeğin banyo mu istiyor da?
Benimki de.
Kısar mısın onu?
O
Neyse hadi artık. Ee, hikayeye başlayalım mı?
Banyo, banyo.
Tamam. Ben köpeğimi yok edeceğim. Hikaye vardı.
Evet, Hira yok ediyor. R. Evet, bu arada ben fakir kıza dönüşeyim bile.
Reklam.
Dönüştüm.
Ya ben neye dönüşeceğim?
Ama ya pijamalı olmam gerekiyor. Onda pijama. Neredesin ha?
Bir süre ne yapayım?
Etmeyeceğim çünkü sen bana onu vermiyorsun. Biz hikaye çekeceğiz Besire. Öğretmen olacaksın mı? Tamam.
Tamam ben ne giyeceğim abi?
Bana onu verin.
Ben böyle giyeceğim.
Bak, çocuklar bunları giyecek üstüne.
Neyleri?
Bu kıyafetleri.
Okey'e bassana. İstedin ya.
Elif'in aynı kıyafetleri mi?
Hayır.
Tamam tamam. Bak benim kıyafet şey bunları giyeceksin bak. Sen, sen giymeye gir.
Hayır.
Sen giymeye gir. Arkadaşlar biz yapıp geliyoruz.
Ama iki
Evet arkadaşlar biz hazırlandık.
Evet, aynı kıyafeti giydik.
Hazırlandık.
Tamam, şimdi videoya
öğretmen
Hoş geldin Fatma.
geçelim.
Evet.
az sonra gelin.
Evet. Hadi o zaman videoya geçelim.
Geçelim.
Öğretmen
Ah, şey evine. Ay, <gasps> burası çok.
Evet.
<gasps> Bu altın dokunabilir miyim?
Hayır.
Tamam ya. Neyse. <gasps> Bu ne?
Hayır, hiçbir şeye dokunma. Oturma oraya. Daha yeni temizlettirdim.
Bu teknoloji mi?
Evet, al dokunma.
Ay Allah Allah.
tıklama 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 tıklama.
Benim evim herkesten daha özel.
Kızın evinde, kızın evinde hesap makinesi var.
Benim evim herkesten daha...
Oo! Yatağa bak.
Hayır, yatağıma dokunma. Ben o yatağım. Öldürürüm seni çocuk.
Bu, bu da mı aynı?
Dokunma. Kızıyorum sana.
Tamam tamam tamam. Burası banyo herhalde. Aa bu senin köpeğin mi?
Evet. Evet, dokunma.
<gasps> Bu altından mı?
Çok kızarım gerçekten. Onu ben ne kadar para harcadım biliyor musun?
Tamam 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 tamam.
Ona dokunursa parasını sen ödeyeceksin. Aa! Evimden atacağım. Senin yüzünden sesim gitti.
Tamam tamam ya.
<laughs>
Hadi uyuyalım peki. Ben yatakta uyuyamam. Tabii burada uyuyacağım.
Yakaladım.
İyi geceler değil, kötü geceler olunca diyelim.
Ya Rabbim.
Sabah olunca.
Hmm. Aa, aynı anda dedik kanka.
Bana kanka demeyi bırak. Yatağımda da yapmayı bırak.
Ay özür dilerim.
Pis çocuk.
Yanlışlıkla yapmışım.
Okula geç kaldı zaten.
Bak bu, bu terlikleri, bu terlik terliklerini giydim. Nasıl olmuş?
Kimin terlikleri o?
Senin.
Ya! Terliklerim. Sen öldün.
Özür dilerim ama ya.
Tamam mı? Onlar kaç para biliyor musun?
Tamam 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 tamam.
bin beş yüz lira onlar. Bana geri ver terliklerimi.
Of ya, kendi yırtık terliklerimi giydim.
Elif aslında biri seni evlatlık almış Hira'ydı, tamam mı?
Ne diyorsun?
Ya dur.
Of ya. Telefonu açık unutmuşum. Ondan ses gelmiş. Ah.
Diye havalanma.
Ben diyorum.
Şuradaki sandviçi alabilir miyim? Aldım.
Al pis çamurlu zaten.
Yedim. Ee, hemen giyinelim, giyinip okula gidelim. O
Ben giyindim zaten üniformalı.
giyindim. Hadi koş gidelim, yoksa öğretmen bizi pataklayacak.
Ya sen sussan havalıymış.
Hadi öğretmen geliyor, öğretmen. Hadi arkadaşlar.
Tamam ya, okula giriyoruz işte. Narin ayaklarım ağrıyor benim, tamam mı?
Ay ne yerine ayakmış.
Ya susun ya, duyamıyorum arkadaşlar benim sesimi. F okula sonunda gel.
Elif yanıma gel.
Bugün geldim.
Nem nem nem.
Hayır. Aa, sen benim yanımdasın. Peki öyle olsun.
Ben buraya otur. Yeni özel altın kitap.
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Yerler değişecek herkes çünkü tek tek oturuyor öğretmenim. Sen neden buradasın çocuğum?
Hocam Elif yok.
Hayır, ben varım bir kere. Yalan söyleme.
Ne yapıyorsun Elif çocuğum burada?
Yoksun ya. O hocam kapıda kapıda
Öğretmenim iki dakika.
Anne, anne.
kapıyı kilitliyor.
Kanka ben geldim. Yanına oturayım.
Anne, anne. Efendim Ergin oğlum.
Kanka ben geldim.
Oynamak, yemek almak.
Yanına oturdum.
Ay kanka ya ya.
Bay bay. Ya Fatma, Fatma, Fatma.
Bugün Elif'i ezeceğiz.
Ya kızma.
Ya susun.
Ya niyeymiş o?
Sus, susun.
Herkes oturmazsa.
Susun.
Hira. Fa- Elif'in yanına oturabilirsin Fatma.
Evet kankişko, bugün teneffüste Elif ezeceğiz.
Hadi git.
<laughs> Çok komik ya.
Neden arkada oturuyorsunuz?
Pembe. Benim saçlarım nasıl olmuş? Senin pembe saçların güzel
Gel Elif öne.
Tamam öğretmenim, geldim.
olmuş. Tamam.
Hira, o dediklerini duydum.
Herkes de.
Herkes defterlerini açsın çocuklar.
Hocam ben açtım.
Açtım öğretmenim.
Ben de. Yoksa al.
Kankan da Çıkardı ha.
Fatma'nın defteri yok. Ben almaya gidiyorum.
Hayır hayır Fatma Fatma sakın çıkma, gel. Gel kanka sana gö- gel arkadaşım sana göstereyim, gel arkadaşım. Arkadaşım gel yukarıda.
Hira o
Ha becerler
Arkadaşım.
dediklerini, Hira o dediklerini
ya.
Ya dalga geçmeyin ya.
duydum.
Hocam biz hikaye uyduruyoruz.
Yapar, yaparsan onlara bir şey seni beş
Hocam biz hikaye uyduruyoruz.
Bas Fatma ona.
beş gün okuldan uzaklaştırırım.
Tamam.
Hocam biz Elif'le kankayız aslında değil mi?
Hayır değiliz. Kanka mı oldu? Ha kankayız öğretmenim, kanka kanka.
Kanka Hayır Besire duymayacağım.
Hadi gel Hira.
Aa tamam ya bir dakika ya sus sen. Öğretmenim sınıf başkanı ben mi seçildim?
Hayır bilmiyorum.
Elif beni yukarıya çağır.
Bu iki kişi olacak, bir kız bir erkek.
Hadi.
Unut.
Tamam.
Tamam.
Elif beni yukarıya çağır.
Ben birazcık...
Hayır gel da. Aa zil çaldı zil çaldı zil çaldı. Kantinci abla. Kantinci abla diyorum.
Gel bakalım sen.
Efendim çocuğum. Kantin.
Elif gel bakalım sen buraya.
Geldim öğretmenim.
Kantinci abla el sürülü.
Al bu parayı.
Neyse.
Ne? Niye öğretmenim? Benim param var ki.
Olmaz.
Hayır öğretmenim ya istemiyorum.
Elif'e buradaki her şey bedava, anlaştık mı?
Tamam nasıl istersen.
Elif gel Elif arkadaşım gel.
Ara kantinci abla para.
Elif.
Tamam geliyorum.
Hira ne istersin bakalım?
Kanka gelsene ya oturalım.
Yok ben aldım. Elif sen böyle içeriye gel, istediğini al. Herkes.
Elif kanka mı olduk artık?
Bulaşma artık kanka ya.
Kanka kaldırıyorum ya.
Elif hadi gel sen kantinden bir şeyler al kızım.
Neyse ben de oturayım. Y- e, alırım.
Dondurma geliyor.
E, ben şunu alıyorum. Şunu şunu şunu. Tamam şöyle parasını
Ben herkesin
Senden para.
vereyim.
önünde dans edeceğim.
Al bu paranı geri koydum cebine.
Sabahleyin akşam.
E, e, kanka gel.
Ne oldu?
Bak oyun alanı var.
Bugün
Nerede oyun alanı?
Merhaba. Ah, sonunda ya tuvaletten çıktım.
Lili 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 ben oraya ses efekti eklerim.
Ah ya geç kaldım sınıfa. Geç kaldığım için özür dilerim öğretmenim.
Fatma da geliyor.
Gideceğim.
Öğretmenim sınıf birincisi kim? Sınıf bir... Öğretmenim sınıf birincisi kim?
Erkeklerden birisi Fatma.
Şey yapacağım.
Fatma gel bakalım yanıma.
Elif kanka gel.
Sana bir şey söyleyeyim.
Fatma.
Fatma öğretmen seni çağırıyor.
Yanıma.
Wow.
İkincisi son
Bir kişi kaldı.
Elif korkma. Tebrik ederim.
Kızdım ya. Teşekkürler.
Ve oğullar müdürün odasına giriyor. iki bin T L kazanıyor.
Besire evi, Elif'in evi.
Evin içinde, evin içinde arkadaşlar sürpriz kutu var diye kandıracağız mesela.
Evet.
Bu benim bu arada, bakın.
Evet gördüm. O geç bak Besire fark etse kötü olur.
Tam bari gizli bir yere gideyim.
Evet.
Nereye gideyim? Şurada bilgisayarın üstüne gideyim.
Bak gel. Şu, hayır hayır.
Nereye?
Gel.
Şuraya gideyim.
Şuraya geç. Banyonun o tuvaletin oraya geç. Şuraya geç.
Tuvaletimi yapıyorum ben. Çıkar mısınız?
<laughs> Ben Besire'yi çağıracağım. Dur hemen.
Hadi çağır çabuk. <laughs> Beş lira. Arkadaşlar bu arada burayı kestik.
Besire. Ben bir durdum.
Hey you. Arkadaşlar bir kere daha bu sefer iksir içim. Yok ya, bitmiş ya iksir.
Senin olduğunu anladım.
Bitmiş.
Üstüne tıkla.
Çıkar mısın, tuvaletimi yapıyorum.
Senin olduğunu biliyorum. Oraya
Tamam, çıkar mısın? Tuvaletimi yapıyorum.
Ben de burada diş macunun üstünde oldum. Na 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 na.
Ne oldu?
artık videoyu bitirelim.
Burada bir tane sürpriz kutu var.
Elif ya sensin o.
Videomuzun sonuna
Arkadaşlar şaka yapmıştım ama olmadı.
hepiniz gelin buraya. Dans
Evet hadi dans edelim.
Küçük.
Bir dakika.
Come on.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın.
Diyeceksin. Bye bye.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.
Part iki için kaç like?
Part iki için yirmi like.
beş like. beş.
Ben yirmi istiyorum.
yirmi gelmez.
Ben yirmi istiyorum.
beş. beş like. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar durun bir dakika.
Ne oldu?
Şey bir süreyi trolleme videosu da gelsin istiyorsanız beş like.
Hira'yı da istiyorsanız.
<laughs>
Hira'yı istiyorsanız arkadaşlar beş like. Yorumlara yazın.
Bak seni öldürdüm. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Ben El, Elif öldürürken
Evet arkadaşlar videomuz bu kadar.
Elif
Sizi seviyoruz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Elif gel bir sürü şey.